O çocukluğunun oyuncaklarından hiç ayrılmadı. Hayat onu başka işler yapmaya zorlasa da kendi küçük atölyesinde yeni oyuncaklara hayat vermeyi sürdürdü. İstanbul doğumlu 90 yaşlarındaki elektrik ustası Sabahattin Parlar'ın tutkusu bir belgesele konu oldu. Oyuncakçı Saklı Yadigarlar adlı belgesel film, Avşa Adası'ndaki evinde elektrik kablolarından eski Osmanlı figürleri oyuncakları yapan Sabahattin Usta'nın gerçek yaşam öyküsünü anlatıyor. 31. Ankara Uluslararası Film Festivali'nde premierini yapan belgeselin yönetmenliğini stop motion çalışmalara da imza atan Yağmur Kartal üstleniyor.
Eski insanları bilirsiniz, böyle atmayı sevmezler hani bir şeyleri. Onları değerlendirerek böyle önce maymun, köpek, kedi falan gibi böyle figürler yapıyor ve eşe dosta hediye ediyor bunları. İşte çocuklara hediye ediyor falan. Sonra hani niye bunu satmıyorsun, niye yapmıyorsun bu işleri deyip yüreklendiriyorlar. Ve şey haline geliyor bu olay. Hani böyle bir figürler yapıyormuş deyip paraya da ihtiyacı var, satıyor o dönem.
Oyuncaktan dünyalar kuran Sabahattin Parlar, aynı zamanda Kartal'ın dedesinin de yakın dostu.
Sen nereden çıktın buraya? <laughs> Allah canını alsın. Peki hadi gidelim bakalım.
Ben artık hani el vereceğim sana, sen bu işi yap. Hani ben uğraşamıyorum, 90 yaşına geldim dedi. Ben o zaman böyle kafamda ufak ufak kurmaya başladım. Ben belgesel çeksem, bir şey yapsam. Ama tek başına Sabahattin amcayı bir röportajla anlatmak filmi akıcı kılmıyor. Hani ona bir şey gerekiyor, bir sihirli bir dokunuş gerekiyor bir noktada. Benim de aklıma şu geldi. Onun yaptığı figürler canlansa bir tanesi ve onun anlattığı öyküleri animasyon diyarında biz yaşasak, canlandırsak. Mesela işte gemide bir yolculuğa çıkmış, dünyayı dolaşmış, elektrik teknisyeni olmuş bir gemide. O sıradaki maceralarını o anlattıktan sonra, o anlatırken gemi maceraları giriyor araya. İşte karakter gemide bir şeyde teknisyenlikle uğraşıyor, bir şeyi tamir ediyor, sonra açılıyor, sulara bakıyor, dalgalar coşmuş falan böyle. İşte ne bileyim karısıyla ilgili bir hatırası var. Denizdeyken karısıyla ilgili bir haber alıyor ve çok üzülüyor bundan dolayı. Mesela Sabahattin amcanın denizle, gemiyle, kayıkla diyeyim, denizde dolaştığı bir sahneyi alıp dalgalar, 2D dalgalar getirerekten animasyon sahnesine bağladım ve onların kavuşma hikayesini orada anlattım mesela.
Sabahattin Parlar'ın Osmanlı figürleri yapmasındaki amaçlarından biri de nesiller arasında kültürel aktarım yapmak.
O dönemin insanların üstüne giydiği şeyler şu an günümüzde olmadığı için, o döneme ait özel olduğu için ve tarihi, kültürü yansıttığı için insanların dikkatini bunu çekeceğini düşünmüş. İkinci bir sebebi daha var. Kendisi, babası bir Osmanlı pehlivanı eski. Ve o dönemleri biliyor aslında. Kapalı çarşıda dolaşmış, gezmiş, etmiş, el işçisi aynı zamanda adam. Onunla da bir bağ olarak düşünüyorum ben. Çünkü çok küçük yaşta kaybetmiş babasını.
Sabahattin Usta'nın hikayesi, Oyuncakçı Saklı Yadigarlar belgeseliyle film festivallerindeki yolculuğunu sürdürüyor.